Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün 21 Haziran Çarşamba. Marmara'nın batısı, Ege kıyıları ve Güneydoğu Anadolu dışındaki tüm bölgelerde yağış sürecek. Güneş, hafta sonuna doğru batıdan başlayarak ülkeyi etkisi altına alacak. Şimdi haberler. Türkiye'de geçen yılın resmi verilerine göre 25 yaş ve üstü nüfusun %53'ü, ortaokul veya ortaokulun altında eğitim düzeyine sahip. 15 yaş ve üstü nüfusta ise bu oran %51. 25 yaş ve üstü nüfusta erkeklerin %47'si ortaokul veya ortaokulun altında eğitim düzeyine sahip iken, bu oran kadınlarda %59. İBB'nin yaptırdığı İstanbul Barometresi araştırmasının Mayıs ayı raporuna göre, geçinebildiğini söyleyenlerin oranı %24,1 oldu. Katılımcılara göre İstanbul'un ilk 3 sorunu, %60 ile sığınmacı ve mülteciler, %53 ile trafik ve %46 ile ekonomi. İstanbul Anadolu yakasında yeni doğan Cumhuriyet Emek Metro hattı, Söğütlü Çeşme'ye kadar uzatıldı. Projesi tamamlanan yeni hat üzerinde 18 istasyon bulunacak. Pandemi döneminden bu yana uygulanan müzik yasağı Antalya'da kaldırıldı. Dünya üzerinde örneği olmayan yasak, ilk olarak saat 00'dan sonrası için uygulanmış, bu saat ilerleyen dönemde saat 1'e çekilmişti. MHP lideri Bahçeli, HDP'ye yapılan hazine yardımına bloke konulması talebini reddeden Anayasa Mahkemesi için, anlaşılıyor ki söylediklerimizi kale almıyorlar, kandil kuyruğundan ayrılmaları lazım dedi. İYİ Parti'nin hafta sonu yapacağı kurultayda, yerel seçim için çizeceği çerçeveyi paylaşması bekleniyor. Sözcüden İsmail Saymaz'ın kulis haberine göre Akşener, partisinin Millet İttifakı'ndan ayrıldığını açıklayacak. Temmuz ayından itibaren geçerli olacak asgari ücret, %34'lük zam ile 11.402 lira oldu. Güncel kurla 483 dolara tekabül eden asgari ücret, Türk İş'in açıkladığı açlık sınırının 1040 lira üzerinde, yoksulluk sınırının ise 22.350 lira altında. Ekonomistlerden gelen ilk yorumlar, Türkiye'nin asgari ücretliler ülkesi haline geldiği ve enflasyon önlemediği müddetçe yeni zamların da eriyeceği yönünde. 443 euroluk asgari ücreti ile Türkiye, Avrupa ülkeleri arasında sondan dördüncü. Sırbistan, Bulgaristan ve Arnavutluk Türkiye'nin gerisinde. Ayrıca Türkiye, Avrupa'da en fazla asgari ücretli oranının olduğu ülke. Resmi verilere göre asgari ücretli oranı %37 iken sendikalar bu oranı %60 olarak hesaplıyor. İkinci sıradaki Romanya'da asgari ücretli oranı %21.
Alman istihbaratının yıllık raporunda Rusya'nın yanı sıra Türkiye ve İran, ana casusluk tehdidi olarak tanımlandı. Buna göre Türkiye ve İran, Almanya'daki muhalif kişi ve kurumlara odaklanıyor. Rusya'nın casusluk faaliyetleriyle birlikte siber saldırılar deneyebileceği de öngörülüyor. Raporda Çin ise ekonomik ve bilimsel casusluk bakımından en büyük tehdit olarak görülüyor. Almanya'da hükümet, ülkedeki personel açığı sıkıntısını kapatmak için ülke dışından daha fazla iş gücü götürülmesini sağlayacak yeni yasa tasarıları sundu. Buna göre iltica prosedürleri devam eden kişiler, iş bulmaları durumunda çalışma izni alabilecek. Bunun yanı sıra ülkeye turist vizesiyle giden ve burada iş bulan kişilerin, çalışma izni için tekrar ülkelerine dönüp başvuru yapmaları gerekmeyecek. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.